Balık fiyatları şu anda çok düşük. Bayağı bir fiyatlar düştü. Ramazan'da bir durgunluk yaşıyoruz. Geçen sene çok güzel işlerimiz vardı ama bu sene çok durgunluk var. Bu durgunluk nedendir bilemedik, çözemedik daha. Şu anda zaten e, halkın en çok sevdiği balıklar, en değer verdiği balıklar. E, genel genellikle şu anda çupra, levrek, barbun, tekir, lüfer bu balıklar satılıyor şu anda. Değer veriyor insanlar. Ufak balığa şu anda değer veren yok. Hep büyük balıklar. Kalkan, barbun, tekir, mezgit, turna mezgit. Şu anda bu balıklar gidiyor ağırlıklı. Şu anda fiyatlarımız gayet ucuz. Hamsimiz, hamsi canlı süt gibi hamsi yüz elli lira. İstavrit yüz yirmi lira. Bedava. iki yüz liradan aşağı istavrit düşmedi bu sene. iki yüz elli arası. altmış liraya da ben istavrit satıyorum burada. yüz yirmi lira istavrit, yüz elli lira istavrit bedava. Vallahi bedava ya. yüz elli lira kemik vermiyorlar ya. Gidiyorsun kemik almaya, herif paket yapıyor, buyurun iki yüz elli lira kemik. Dünyanın yüzünde ben hayatımda iki yüz elli lira kemiğe para vermedim ki. Ama sonuçta dün akşam verdim yani. Şu anda balık fiyatlarımız gayet ucuzdur. Turna mezgit üç yüz elli lira. Turna mezgit dört yüz elli liradan aşağı düşmüyor ki. beş yüz lira arası. Şu anda üç yüz elli lira. İstavritin fiyatı ucuz, tekir ucuz, hamsi ucuz. Yani şu anda balıklar gerçekten çok ucuz. Ramazan'dan sonra Allah muhafaza. Yani şu anda fiyatlarımız gayet ucuz. Çupra yüz on lira, levrek yüz on lira, kefal yüz otuz lira. Bu kadar canlı balık, bu kadar kalite balıklarda balık pazarının halini görüyorsun işte. Bomboş. Buyurun, bomboş. Burada müşteri kaynıyor. Ama Ramazan günü, biz Ramazan'a veriyoruz bu işi. Ramazan'dan dolayısıyla kaynaklanıyor.
Bir ay önce değil mi? Ya kendinden paylaş. Çekil, karıştırma ortalığı. İslam olur. Ha? Karıştırma sen.
Kapça. Akrabalar orada şimdi sana para gönderdi.
Eşimle beraber balık almaya geldik. Genellikle boğaz balıklarını tercih ediyoruz. Bugün de tercihimiz lüferden yana oldu. Hamsi de yiyoruz. Yani haftada bir defa muhakkak balık yemeyi tercih ediyoruz.
Altı kilo alalım. Hazır torbaya girmişken. Çıkart bunu.